Evet, Türk kadınlarında yaklaşık 30'lu yaşları geçtikten sonra hele ikiden fazla doğum yapmışlarsa, kilolarına da çok iyi dikkat etmemişlerse göğüslerinin çok aşırı derecede irileşmesi çok büyük sorun teşkil etmekte. Sıcak mevsimlerde meme altlarının aşırı terlemesi, mantar enfeksiyonlarına zemin oluşturması bir yana görüntülerini de son derece bozmakta. Bunu düzeltmeye yönelik olarak da meme başının hissini korumak, daha sonra eğer bebek doğurmak düşünülüyorsa memenin süt bezlerini koruyarak cerrahi işlemde bulunmak bizim en temel yaklaşım tekniğimiz olmalı. Burada da dikişleri son derece aza indirecek şekilde ve hastaların özellikle giyinikken son derece alımlı, son derece bakımlı olmalarını sağlayacak meme küçültme ameliyatlarını gerçekleştiriyoruz. Bu ameliyatların bir kısmında liposuction tekniği dediğimiz bir yöntemi kullanarak da fazlalık yağları, özellikle koltuk altına doğru uzanan fazlalık yağları çıkartmaktayız. Hastalarımız ortalama 1-2 haftalık bir süre içerisinde dikişler alındıktan sonra ki artık hastaların çoğuna alınmayacak estetik dikişler yerleştiriyoruz. Sosyal hayatlarına dönebilmekteler.